Olası büyük İstanbul depremi kapıda, ancak ne alarm veren binalar ne de İstanbul Büyükşehir Belediyesi buna hazır değil. Son olarak Maltepe'deki 20 katlı bir binanın inşaatı sırasında kaydedilen görüntüler eyvah dedirtti. Temeli 3 kat çöktü, içine iş makinesi düştü. Kolon ve kirişlerin tuzla buz olduğu kaza gizlenmeye çalışınca da ortalık karıştı.
Beton paramparça olmuş. Aynı Maraş depremindeki o 30-40 yıllık binalarda gördüğümüz gibi daha inşaat devam ediyor ama beton tuz buz olmuş.
20 katlı binanın temeli çöktü, iş makinesi içine düştü. O korkunç ihmal gizlendi, üstelik inşaatta devam etti. Belediye yetkilileri de göz göre göre yükselen felakete kayıtsız kaldı.
Biz de vatandaş olarak durumu hem Maltepe İlçe Belediyesi'ne hem de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ihbar etmiş olmamıza rağmen her iki belediye tarafında hiçbir işlem yapılmadı bugüne kadar.
Maltepe'deki lüks sitenin inşasında neredeyse sona gelinmişti ancak bir anda çöken temel her şeyi ortaya serdi. Öyle ki şiddetli depremlere bile dayanıklı denilen binanın temeli tuzla buz oldu.
Parseldeki iki bloğu birbirine bağlayan temel kolonları kırıldı. 3 kat boyunca bütün betonlar ve kirişler kırıldı ve iş makinesi 15 metre aşağıya düştü.
İddiaya göre 10 Ekim 2024 tarihinde Maltepe Cevizli Mahallesi'ndeki 20 katlı lüks bir sitenin temeli bir anda çöktü. Temelin çökmesiyle birlikte betonlar ve kirişler kırıldı, bir iş makinesi de o göçüğün içine düştü.
Bunun aslında yeni deprem yönetmeliğine göre güya yapıldığı için aslında 7,5'luk depreme bile dayanması gerekiyor. Ama deprem olmadan kendiliğinden çökmüş.
Kaza yetkililere bildirilmediği gibi iddiaya göre bir de gizlenmeye çalışıldı. Ancak çevredeki bina sakinleri balkonlarından gördükleri bu manzaraya kayıtsız kalamadı.
İnşaat faaliyeti durmadan aynen devam ediyor. Oysa olması gereken inşaatın mühürlenmesi, zabıtlanması ama bu bir maliyet gerektirdiği için ve zaman alacağı için bu şekilde gerek arsa sahibi tarafından gerek Maltepe Belediyesi tarafından sümen altı edilmiş durumda.
İddiaya göre yaşanan kaza hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne hem de Maltepe Belediyesi'ne bildirildi. Ancak işlem yapılmadığı gibi inşaatta mühürlenmedi.
Bunun üzerine ben Maltepe Belediyesi'ne yazılı olarak bildirimde bulundum. Kazanın bütün görselleriyle beraber ve konuyu da anlatan Maltepe Belediyesi'ne müracaat ettim. Maltepe Belediyesi dilekçeme dönüş bile yapmadı.
Üstelik 20 katlı mezarlıktan tabiri caizse tabut satmak için asılan kocaman reklam afişi de kaldırılmadı.
Hem satış yapıyorlar hem de kiralama yapıyorlar. Bu göçük de kazada gelen müşterilerden gizlenmek suretiyle.
Bu sitede daire fiyatları ne kadar?
Daire fiyatları, yani mal sahibinin bir daireyi 6,5 milyona sattığını biliyorum. 1+1 bir daireyi.
Çevre sakinleri ise henüz inşaat aşamasında çöken bu binanın olası bir İstanbul depreminde ne olacağını düşünmek bile istemiyor.
15 metrelik göçük oluştuktan sonra burada zaten görülüyor. 3 tane beton, perde beton kırılmış. Kırılırken kolonları ve kirişleri de kırmış beraberinde.